Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of Civilizations bir Light'a devam ediyoruz. En son ben ben de ne olduğunu hatırlamıyorum. Şaka yapmıyorum ha. Şaka yapmıyorum. Ee, hatırlaya hatırlamıyorum. Şaka gibi. Hemen alıyoruz. Saldırılarımızı yapıyoruz. İngiltere ile zaten zaten en büyük imparatorluk statüsündeyiz. Ee, gördüğünüz gibi normal, bakın. Normalde bizim iki eyaletimiz var. iki çarpı ha dört tane daha eyalet almamız lazım. üç. Bunları da saldırırız. Dur. Ha dur, şuradan saldırabiliyoruz. Nerede saldırdık? Az. Oldu mu? Oldu. Bakayım kaç? otuz sekiz. iki tane kaldı oğlum. otuz bir bin. on beş bin buraya. Bizim hakkımızı çok yediler. Allah, yanlış yere bastık ya. Şöyle yardım etmeliyiz. Şunlara bas. Ee, sonra şuraya dur. Şunlara asker bas. Şunlara asker bas. Şunlara yardım et. Ee. Evet, kırk vilayet oldu be. İki katına ulaştık Türkiye'nin. Türkiye'nin iki katı kaçtı? yirmi. Oha, iki katı olduk. Hatta üç katı. iki çarpı üç otuz altmış ediyor ama olsun. kırk vilayet abi. Polonyalılar çekildi resmen. İngiltere'liler zaten düştü. Hemen saldırılara devam. Saldır. What the? O zaman aşırı basacağız. Dur. Asker bas. Şunlara yardım yolla. Asker bas. Bunlara saldır. Allah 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 Allah. Şu anda Polonya iyice gerileşti. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi artık Asya, Afrika, Avrupa, Şey Amerika'da değil ama Amerika'nın yakınlarında deniz şeyini kaptık. Sonra bir de Avrupa'nın son yerlerinde şeydeyiz, İrlanda'da. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu krallığı iyice çökerttik. Tabii Polonya yardım etti. Polonya ile aslında dostluk. Bir anda savaş açtılar bize. Biz de onlara saldırıyoruz. Yani ben size ne diyeyim daha? Zaten biliyorsunuz. Videoyu izlemediniz mi? Tabii ki de izlemiyorsunuz. Ben görmüyor muyum? Görüntülenme yok diyor hiç, her videoda. Allah'ım ya. Hop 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 hop. Heh. Burası çok önemli değil mi? Burası aşırı önemli. Acilen bas. Acilen. Dur. Asker yolla. Hadi Allah'ım lütfen ilk biz olalım. Evet. Çok iyi. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Çok iyi ya. Asker at. Koy. Tamam. Çok iyi gidiyoruz. Evet, engelleri kaldırdık. Aşağı iyi gidiyoruz. Polonya ikiye düştü. Polonya'yı şu anda şuradaki abimiz yumrukluyor. <laughs> Yumruğa gerçekten de yumrukluyor ha. Uf, asker bas. Saldır. Evet, şimdi yakında şunlara da emir verdireceğim. Allah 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 Allah. Al burayı da. Hop gitti. Polonya gitti. Şimdi İngiltere ve İzlanda kaldı. İzlanda bizle savaştadır. İngiltere ile ittifak. Tamam. Beni mi ilgilendiriyor buraya? Evet, İngilizleri paramparça ettik. Gördüğünüz gibi İngiltere bizde. otuz dört binle son. Hatta yapma ya. Gittik. Olmadı. Aa, İzlanda. İzlanda kendi kaldı. O zaman İzlanda'ya sert saldırı yapacağız. yetmiş altı binimle. Fullüm oraya yolladım. Arya hepsini şimdi koydum. kırk üç bin. Ve gördüğünüz gibi Almanya yok oldu. Mısır yok oldu. Herkes yok oldu. Gördüğünüz herkes yok oldu.
Evet, gördüğünüz gibi Osmanlı Kağanlığı'na vurduk. Ee, Rusya'nın bir bölümünü gene aldık. Zaten her yeri görmüyorsunuzdur. elli kere oynuyoruz ya. Tamam arkadaşlar. Bir de şimdi belki de birazdan farklı bir oyun oynay- oynarız. Hadi oynayalım da. Hadi artık. O C'den sıkılmışsınızdır. Ee, ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım, ne oynayalım. Şu oynayalım ya. Şu mu oynasak? Sonic oynayalım. <laughs> Bu arada Sega oyunu da çekeyim. <laughs> Zaten sevdiğim oyunlardan biri ama e, bu tur bence çok başarısız oldum. Neden derseniz e, hiçbir zümrütü toplayamadım. Şaka gibi. Hiçbir zümrüt yok şu an elimde. Size yemin ediyorum. Bakın yeminim doğru çıkacak şimdi. Bak. Görüyorsunuz arkadaşlar, altı zümrütün hiçbiri yok. altı zümrüt de yok. Evet. Başlayabiliriz. Oo. Herkes çekebiliyor madem, biz de çekeriz o zaman, değil mi yani? He? Bu söz bence çok doğru bir söz. Fakat şuraya nasıl gideceğiz? Ha, şuradan yol var ya. Hay benim kafasız aklım. Bir şey diyeyim mi ben size? Bence şurada bir easter egg var. <laughs> Çok hızlı gittim. Evet. Hem tabii ki de bir kez öldüm. Yani yani bir kez tüm canlarım gitti, öyle söyleyeyim. Yani bir kez öldüm derken yani bir canım gitti değil. Allah. Evet arkadaşlar, ilk hatamızı yaptık. Gördüğünüz gibi ve en baştan başlıyoruz. Aferin. Gene aynı hatalar. Oy. Oy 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 oy. Az daha ölüyorduk. Var ya, az daha ölümün eşiğinden dönüyorduk. What the hell? Onu ooo, çok hızlı, çok hızlı. Sonic aslında biraz daha hızlanmış gibi ya. Normalde böyle bu kadar hızlı olamaz. Gelme, gelme. Gelmedi. Oh.
Tamam hadi abi. Goddammit. Hop. Hoppa. Hayır. Abi çabuk. Abi Allah aşkına yüzük ver. Abi Allah aşkına yüzük ver. Allah kalkan. Ah kalkan. Kalkan çok önemliydi arkadaşlar. Dur şuradan ileri bir yere gidebiliyorduk gibi. Yanlış hatırlam. As. Ah. Arkadaşlar. Gördünüz mü olanları? Abi az daha ölüyorduk. Şaka yapmıyorum ha. Cidden ölüyorduk. Tamam. Dur dur. Al yüzükleri. Arkadaşlar şu an benim Sonic birdeki amacım şeyi bitirmek burada. Mobilde ilk defa şeyi bitirmek. Bu Sonic biri bitirmek. Mobilde ilk defa. Tabii ki de hackli bir şekilde oynadım ve hackli şekilde bile bitiremedim. Size ciddi söylüyorum. Final boss'unda gerçekten de normal Sonic Süper Sonic'ten daha yararlı oluyor. Çünkü orada ezmeli mezmeli olduğu için. Heh. Geldik mi? Hayır, gelmemişiz. Yani orada daha yararlı oluyor çünkü daha yavaş olmanız gerek. Of ve sonunda şeye çıktık. Dışarıya çıktık. Hadi git. yüz, iki yüz, beş yüz, bin, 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 bin. bin, yüz, iki yüz, beş yüz, bin, bin. Hop, hop. Hmm. Tamam. Bekle. At. Ve uç. Uçuyoruz. Uçan adam. Hadi. What the? What the? Niye yaptım ben bunu? Niye yaptım? Yapma. En baştan mı? Yapma bunu. Şaka mı bu? Üf ya. Of ya. İki dakika önce ne güzel gidiyorduk ya. Uf. Hadi Sonic. Hadi daha az oynayacağım ben.
Evet. Hadi daha da hızlan ya. Evet tamam. Ya burada niye şey yok ya? Burada bence checkpoint'in olmaması çok büyük bir zarar ediyor. Ben eskiden buradan direkt uçup gidiyordum, yüzük kaybediyordum ve ölüyordum. Eh. Belki de daha hızlı giderim diye. Tamam. Bu sefer yüzüğü kaybetmedik orada. Al. Kalkanı al. Gel. La. Beni fakelediler ya. Tamam. Bak. Yapma. Heh, tamam. En azından kalkan vardı. Ama o da gitti. O da kötü oldu ya. Uç. Tamam. Ya. O ne lan? Dur. Ya. Aşağıda çok daha iyi şeyler varmış. <laughs> En azından garantiledik. Kat. Hı. Dur tamam şimdi. Hayır, az daha gidiyordum. Az daha gidiyordum ha. Allah Allah. Ne oluyor oğlum ya? Hayır. Yüzük. Zıpla. Al. Bas bas bas. God damn it. Ya yapma bunu. Gözünü seveyim ya. En baştan değil mi? Oynamayacağım. Şaka yapıyorum, oynamayacağım. Şaka yapmıyorum. Tamam, ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Um, Darkness Rises mı? Peh ya. Öf. Şu oynayalım. Car Simulator oynayalım. Ah. Ne? Evet arkadaşlar, belki um, birazdan video bitebilir. Bilmiyorum. Belki de biraz sizinle video izleriz. <laughs> Yani size bir şey söyleyeyim. Ücretsiz katıl butonu yerine ücretsiz de size video, video izletirim. Hadi bakalım.
Tamam hadi. Evet. Arabamız. Tamam. Evet. Arabamız yolundan geldi. Nakliye görevi yapacağım ben. Hmm. Bunda bir de map yok ya. Kararsız kalıyorsun. Of arkadaşlar, arabayı Allah. Çok kötü gidiyoruz ya. Ama iyi ki hasarı kapattım. Evet. Dümdüz gidiyoruz. Çık bir hemen ha. Gel buraya gel. Dur, bunda korna var mıydı? Yokmuş. Ne oldu? Pardon arkadaşlar. Özür dilerim. Reklamlar için yapacağım hiçbir şey yok. Ee, hemen bakayım, burası mı? Ha, buradan sağa döneceğiz. Ha, zaten orada gözüküyor. Hadi gidelim. Hadi bakalım, geldik. Ne diyor? Paketi kıyıya götür. Başla. Abi ben şeyi çok kötü biliyorum ya. Polisler. Var ya, polise doksanın üzerinde gitmemiz lazım. Ama çok hızlı da olmamız lazım. Aa, bakın şuradaki polis. Tamam. Şu anda polis için normaliz. Polis abi. <laughs> What the? Allah! Kapıyı kapatla. Çılgınlık yapıyoruz biz burada ya. Hadi evet. Gaz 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 gaz. Hadi bas bas. Hadi uç ya. Hadi uç ya. Bekle ama frenle artık.
Yavaş. Şuradan dönerek gideceğiz. Biliyorum artık. Eskiden direkt uçuyordum gidiyordum başarısızlığa. Eee, ne oluyor abi ya? Tamam, sonra onu da deneriz. Tamam, geldik. Geldik. Bırak. Evet. üç bin beş yüz aldık. Ee, geri gidelim, geri gidiyoruz. Geri bakmamız lazım. Şu anda Hoppana Games'in şeyiyle oynuyoruz. Ve Sonic, Sonic bir de zaten herkes biliyor. Sega. Evet. Geri nereden döneceğiz bro? Şuradan da herhalde ya, değil mi? Işığı aç. Işıklar açık. Geldim. Allah, az daha düşüyorduk ha bak. Bu ne lan? Yarış yapmayayım ya. Hadi yapayım hadi. Sizin için yapıyorum yarış. Yarışı başlat. Ali Alice Ali Ser arayaladı. Ali Ser aldı. <laughs> Ali Ser aldı. Evet, başlıyoruz. Ne yarışı la bu? Ha, coins mi? Tamam. Abi al al al. Al paraları al, ben de varım. Sen orayı al, ben buradayım. Tamam abi. Heh. Şurada da var. Otuz. Heh. Tamam, geliyorum, yardımdayım. Çok iyi gidiyoruz. Takım olarak. Hadi abi, hadi abi. Acaba buna göre para mı kazanıyoruz? Uuu, yedi bin beş yüz. yedi bin beş yüz kazandık. bin beş yüze girip yedi bin beş yüze kazanmak da farklı bir şey. Dur dur dur. Niye? Dur şuradan çıkayım bari ya. Nasıl çıkacağım ben?
Ne oluyor bana ya? Heh, çık. Ne oluyor? Oh be. Evet arkadaşlar, arabam klasik bir Lada Samara. Yani tabi daha oyuna dün başladım ya. Oyunları dün indirdim. Ve ben ben göremiyorum tabi kendimi de. Evet, şu anda bakalım şurada bir şeyler görünüyor. Galiba Rusça. Oo yeah, ben gireceğim buraya. Ha, dur. Bakın bunlar kesin bir evden alınmıştır. Muscle car, tamam anladık. Bir daha ona da gireceğim arkadaşlar, söz size. Ne oluyor? İndiririm birazdan. Evet, şimdi gelelim Lada'mıza. Lada Samara. Lada ile birazcık daha para kazanmamız lazım. O yüzden hemen şunu kapat. Ne oluyor oğlum ya? Ee, bakayım. Gene nerede? Geri gitmemiz lazım. Dönmemiz lazım. Geriden dönmek lazımmış. Aa, garaj mı var orada? Ha yok. Galiba çalışma. Ha, değil mi? Dur bakayım müzik aç. Heh. Heh. Hadi bakayım uç. Speed speed. Hadi bakalım. Birazcık daha para kazandırmamız gerek. Frenle, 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 frenle. Tamam. Hop, geldik. Yapma. İki dakika bekleyeceğiz. yirmi beş elli iki olması gerek. O zamana kadar ben arabadan çıkayım. Çıkabilir miyim? Oğlum dur, bir şey unuttuk. Şunu kapat. Kapıyı da kapat. Bekleyeceğiz iki dakika değil mi? Ee, yirmi beş olduğunda geçeriz. Ya abi ya. Ben müzik açmıyorum. Nedensiz şekilde müzik çalıyor. Alo. Kapat. Müziği bitir.
Kapa kapıyı. Acaba oldu mu? He, ben de bilmiyorum ki. Gelin girelim. Bir girelim bakayım. Sabah oldu oğlum. Şaka yapmıyorum. Sabah oldu. Bence saatler geçmiştir. Değil mi? Bin arabaya. Of, yapma ya. Işığı kapa. Artık görebiliyoruz. elli sekiz saniye. Evet, on bir bin kazanabilmiyor, bilemiyor, bil, bilebiliyormuşuz normalde aslında. Of, yalnız iyi gidiyoruz ha. Bakın arabama, arabamı belki daha sonra iyileştiririm. Bu ne anlamına geliyor ya? Şanzıman mı? Normalde çevireyim gene de. Bakın şurada şeyler falan var. Abi senin acın mı ne? He? Evet. Az kaldı. Hadi bakalım giriyoruz. iki, bir giriş. Drink Ali Zeralt. Evet, başlayacağız. iki saniye, üç saniye, dört saniye, beş saniye, altı saniye, yedi saniye, sekiz saniye. Yalnız bu sefer en, en uzun çektiğim video olabilir mi? Ha arkadaşlar. Çok iyi oldu video ha. Karmaşık video koyayım bari adını. Evet, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, altı, otuz altı, otuz yedi, otuz altı. <laughs> Önce çıkıyorum ben ya. Kimse yok mu? Çıkış, çıkış. Hayda, çıkış butonu kapanmış. Çıkış butonu kapanmış. Neyse arkadaşlar, ben farklı bir oyuna geçeyim. Son oyunumuz olsun mu? Ya da olmasın mı? Gelin oyun indireyim. <laughs> Hmm, ne indirsem? Scary Teacher diyeceksin. İndirmiyorum abi ya. Sevmiyorum. Benim aklımda aslında şey vardı ya. Ya böyle Minecraft gibi oyunlar hep pahalıya satıyorlar abi.
Vallahi ücretsiz oyun bulduk. Şaka yapmıyorum ha. İki gün içinde Eren ücretsiz bir uçuş simülatör oyunu bulduk. Çok iyi abi iş. Allah. Atatürk'ümü öpeyim bari. Atatürk bu Atatürk. Kalbimizdesin. Kalbimizde resmi gösterebilsem keşke de gösteremiyorum. Evet. Allah çok acıyor lan. Bunda ne varsa. Hmm. Benim aklımda bir oyun daha vardı. Neydi o ya? Güzel bir oyun. Tamam mı? Bakın arkadaşlar yeni bir sürü oyun çıkıyor ya. Ne? Arkadaşlar oley! Sega'dan mükemmel bir şey çıktı. Sega'dan mükemmel bir şey çıktı. Evet. İnşallah pa- paralı değildir abi. Abi paralıysa aşırı üzülürüm. Hayatımda size söyleyeyim hep bir nasıl ne diyeyim hep bir olimpiyat oyunu oynamak istemiştim. Böyle gerçek. Ve belki de eğer olursa oynarım.